Kendi zihnin, kendi dünyan. İnsanları ve yaşadıklarının nedenlerini artık söylediklerinden anlayabiliyorum. Cümlelerinden hop diye çıkarabiliyorum niye başlarına kötü bir şey geldiğini veya hayatlarına yanlış birini sokmuşlarsa onu neden hayatlarına çektiklerini. Bir arkadaşım var. Her buluştuğumuzda, biliyor musun Arda, günlerdir düşünüp duruyorum da beni pek kimse sevmez. Benimle herkes öyle kolay anlaşamaz. Biraz zor bir kişiliğim var sanırım, deyip duruyor. Bir sohbetin arasına illa sıkıştırıveriyor böyle cümlelerini. Hayır, işin ilginç tarafı haklı da. Hakkında bazen kötü şeyler duyuyor, sevilmediğini biliyorum da. Onunla konuştuktan sonra o bunu, yani başkalarının onu sevmediğini gerçekten hissediyor mu? Yoksa kafasında yarattığı şey onun gerçeğine mi dönüşüyor diye sordum kendime. Cümlelerin insanlar üzerindeki etkilerini biliyordum. Ama bu kez canlı bir örnekle karşı karşıyaydım. Onunla eskisi gibi buluşmaya devam ettim. Çok dinledim. Sürekli olumsuz cümleler kuruyor, başkalarıyla ilgili sürekli olumsuz şeylerden bahsediyordu. Sonra anladım. Herkes farklı farklıydı ve insan kafasında bir dünya yaratıyordu kendine. Onun dünyası benim dünyam. Ne kadar farklıydı. Dünyalarımızın içinde melekler de vardı, şeytanlar da. Eğer istersek içine iyi insanları da alabiliyorduk, kötü insanları da. İstersek sevgi de koyabiliyorduk içine, nefret de. Şimdi düşünüyorum da zihnin sen ne dersen onu senin için nesnel dünyada yaratıyor. Benim dünyamda kötü insanlar yok mu? E, tabii ki var. Ama ben görmüyorum. Örnek vereyim. Benim ağzımdan bir kez olsun hiç mi beni iyi bir insan bulmaz diye bir şey çıkmamıştır. Ya da beni hiç kimse sevmez, çok fena biriyimdir dememişimdir. Düşünüyorum da bu arkadaşımın zihninde yarattığı dünya ile benimki hiç aynı değilmiş. Ondan o bana garip geliyormuş. Mutlaka var beni sevmeyen. Olmaz olur mu? Mümkün mü? Belki binlerce insan var hatta. Ama ben bunu düşünmüyorum. Kendi kurduğum dünyama almıyorum onları. Niye alayım ki? Bu çok severek yediğin yemeğe kezzap dökmek gibi bir şey olur. Zihnimde kendime iyiliği ve iyi insanları çektiğimi biliyorum. Elbette kötüler de var ama benden uzaktalar.
Öyle hissediyorum, öyle istiyorum, öyle de oluyor. Geçenlerde bir yandan bahsettiğim arkadaşımın yaşadıklarını sorgularken bir yandan da halamla oturup konuşuyordum. Güzel giden bir hayatı olduğu için halama çok şanslı olduğunu söylediğimde o da bana "Arda, çünkü ben hep Allah'a şanslı kulu olduğumu düşündüm. Hep öyle dedim kendi kendime. Öyle de oldu" diye cevap verdi. O gün söyledikleriyle bir kere daha nasıl düşünmem gerektiğini anladım halamdan. Bu arkadaşımın hayatından da nasıl düşünmemem gerektiği sonucunu çıkardım.